Evet değerli arkadaşlar, bugün de Anfili ses sistemi montajı yapacağız. Malzemeleri internetten 6 hoparlör ve bir amfi olarak set halinde aldık. Hoparlörler 100 volt trafolu ve 100 watt gücünde, amfi ile de uyumlu. Şimdi malzemeleri inceleyip montajına başlayacağız. Hoparlörler duvar tipi, birazdan montajını yapacağız. Hoparlöre bakıp elinize aldığınız zaman malzeme kendini gösteriyor. İlk izlenimim kaliteli görünüyor arkadaşlar. Şimdi amfi paketini açıp amfiyi inceleyeceğiz. Yine paket içerisinde kullanma kılavuzu var. Tamamen İngilizce arkadaşlar. Bir adet uzaktan kumandası var. Yan sanayi ürünü gibi. Evet, amfimiz bu. 2x100 watt stereo 2 bölgeli amfi. İki bölgede de 100'er voltluk trafolu çıkış var arkadaşlar. Arkasında da gördüğünüz gibi hoparlör çıkışları, AUX giriş çıkışı ve FM radyo anten bağlantı girişi var. Evet, şimdi hoparlörleri monte ederek işe başlıyoruz arkadaşlar. Hoparlörleri yatay ve dikey şekilde monte edebilirsiniz. Biz şimdi dikey şekilde monte edip kullanacağız. Montaj ayağıyla işaretlediğimiz yerleri dubelimize uygun uçla delip ayağı monte edeceğiz. Bu yaptığımız iş mağaza içi seslendirme sistemi 3 katlı. Her kata ikişer hoparlör monte edeceğiz. Dubelleri sağlam çaktıysanız üçlük vidayla beşlik vida arası istediğiniz vidayla montajını yapabilirsiniz. Daha önceden döşediğimiz kablo uçlarımızı açıyoruz şimdi. Kablomuzun kalınlığı 0,75 arkadaşlar. Hoparlöre yön verdiğimizde kayıp dönmemesi için montaj ayağına bir tarafı yapışkanlı bu elastik malzemeyi yapıştıracağız. Esasen bunu monte etmeden önce yerde yapmak gerekiyor.
Hoparlörü ayağa bağlayacağız. Bunun için ilk önce alttaki ayağı tutturmamız gerekiyor ki yukarıda çalışırken hoparlörümüzü düşürmeyelim arkadaşlar. Kablo bağlantısına geçiyoruz. Hoparlöre bağlayacağımız kablolardaki bütün mavi renkli kabloları kırmızı sokete bağlayacağız. Kahverengi kabloları da siyah sokete bağlayacağız. Aşağıda amfi bağlantılarında da bu kuralı uygulayacağız. Altı hoparlörün de montajını bu şekilde tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi hoparlörleri karşılıklı iki köşeye gelecek şekilde monte ettik. Bu kattaki iki hoparlörü şimdi paralel bağlayacağız. Amfiye tek kablo olarak göndereceğiz. Hoparlörlerden gelen kablolarla aşağıya göndereceğimiz kabloların uçlarını açıp aynı renkleri aynı renklerle birleştirip izole bantla saracağız. Eğer bu iki hoparlörü seri bağlayacak olursanız iki hoparlörden gelen kabloların uçlarını açıp artıyı ve eksiği birleştireceksiniz. Yani iki farklı rengi birleştirip boşta kalan kabloları da amfiye göndereceğiniz kablonun rengi rengine gelecek şekilde bağlamalısınız. Videonun başında da söylediğim gibi amfimizin çıkış kanalları ve hoparlörlerimiz trafolu olduğu için paralel ya da seri bağlantının bizim bu hat için öneminin olduğunu sanmıyorum. Zemin katın hoparlör hattını da döşeyip amfinin yanına getirdik. Şimdi bu iki katın hoparlörlerini amfimize bağlayıp deneyeceğiz. En alttaki ve en üstteki 4 hoparlörü şimdi amfimizdeki bir kanala bağlayacağız. Burada yine artı uç olan mavi kabloları mavi kablolarla, eksi uç olan kahve kabloları kahve kablolarla birleştiriyoruz. Şimdi bu iki katın hoparlörünü amfimizdeki kanal 1'e bağlayacağız. Amfinin arkasını çevirip kablo bağlantılarını yapacağız. Bu kısımda kırmızı yerler çıkış kanalları. Mavi olan artı ucumuzu şimdi kanal 1 çıkışına bağlıyoruz. Takmak için ayağı bayağı gevşetiyoruz. Arada yer açıp kabloyu soktuktan sonra tekrar sıkıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şimdi eksi uç olan kahverengi kablomuzu bağlayacağız. Bunu da com yazan siyah kısma aynı şekilde bağlıyoruz. Artı uçları farklı çıkış kanallarına bağlasak da eksi uç olan kahverengi kabloları komple com yazan bu kısma bağlayacağız. Bütün hoparlörlerden gelen eksi kahve uçları bu com yazan kısımda birleştireceğiz arkadaşlar. İkinci çıkışın bağlantılarını yapmadan şimdi amfiyi çalıştırıp alt ve üst katın hoparlörlerini deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi açma kapama düğmesi amfimizin önünde. Amfimizi açtık. Ekranın sağındaki mod yazan düğmeden çalıştıracağımız modu seçeceğiz. Her basmada mod değişiyor. Bluetooth, AUX, USB, FM hangisini istiyorsak o modda bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi FM radyosu, arkada AUX girişi, bu USB girişi, bu da Bluetooth girişi arkadaşlar. Şimdi Bluetooth'la telefonumuzla amfiye bağlanıp hattımızı test edeceğiz. Gördüğünüz gibi her kanalın ayrı bağımsız yine ses ayar düğmesi var. Duyduğunuz gibi hoparlör ses kalitesi güzel. Normal ayarlarda bile yüksek ve kaliteli. Mağazanın her katı 300 metrekare ve ses fazla geliyor buraya. Sistemi bitirdiğimiz zaman kısık sesle sürekli kurumsal radyo çalacak arkadaşlar. Ses volümünü biraz daha düşürdüğümüz halde duyduğunuz gibi mağaza için bu ses yine de yüksek. Daha da kısacağız.
Şimdi de giriş katın hoparlör bağlantısını yapıyoruz arkadaşlar. Bu katta da bildiğiniz gibi 2 adet hoparlör var. Yine bu hoparlörleri paralel bir şekilde bağladık ve tek kabloyla amfiye ulaştırdık. Yine az önce de dediğim gibi kahverengi kabloyu diğer kahve kablolarla birleştirip COM yazan bölüme bağlayacağız. Mavi kabloyu ise boştaki kanal 2'ye bağlayacağız. Evet, bunu da ikinci kanala bağlayacağız. İşte bu amfimizin özelliği her katın ses ayarını farklı şekilde verebileceğiz bu sayede. Kanalın biri yüksek sesle çalışırken diğer kanal daha düşük sesle çalışabilecek. Hoparlör bağlantıları bu şekilde. FM radyo kanalı dinlemek istiyorsanız dış ortamdaki antenden kablo çekip FM yazan yere bağlamalısınız. Paket içerisinden bir adet de AUX giriş kablosu çıkıyor. Biz bu sistemde bunu kullanacağız. Gördüğünüz gibi AUX kablosunu in yazan kısma takıyoruz. Diğer ucunu ise bilgisayarımızın kulaklık girişine takıp kullanacağız. AUX kablo boyu bizim için yetersiz geliyor. Ortadan kesip ek yaparak kullanacağız. Şimdi yine müziği verip giriş katımızın da denemesini yapıyoruz arkadaşlar. Azıcık ver. Evet, işimizin yavaş yavaş sonuna doğru geldik arkadaşlar. AUX kablomuzu da gördüğünüz gibi uzattık. Şimdi amfimizi yerine yerleştirip kabloları toplayacağız.
Amfide 2 adet mikrofon girişi var. Her ikisinin de volüm kontrol düğmesi ayrı. Ayrıca tüm kanallara ortak kullanım için bas, tiz, ton kontrol düğmeleri de var. Uzaktan kumandası videonun başında da dediğim gibi yan sanayi ürünü gibiydi. Ucuz RGB şerit led kumandaları gibiydi. Maalesef çalışmadı. Bizim için zaten önemi yok. Kullanmayacağız. Amfi ve hoparlörler fena değil. Herkese tavsiye edebilirim. Evet arkadaşlar, işin sonuna geldik. Şimdilik amfiyi AUX girişiyle kullanacağız. Bilgisayarın ayarlarını yaptık. Bilgisayar ve amfiyi açtığımız zaman kurumsal radyomuz çalmaya başlayacak. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.
Şimdi herhalde yukarıda değil mi? Kapatıyoruz.